Herkese merhaba, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle beraber Cennet Cehennem oyununu oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, oyun açılıyor. Evet, açılıyor. Az kaldı. Yargılamak için dokun diyor. Hadi o zaman yargılayalım. Seçilmiş kişi olduğuna inanır. -5. -6 ver neyse. Refah bir ülke istediği için başkanlığa aday olur. -1. Bir keresinde annesinin kirayı ödemesine yardım etmek için pazarlamacı olarak çalıştı. +5. Şimdi seni cennete mi göndersek, cehenneme mi göndersek? Seni ben -8 diyor. Bu +5. Bu daha fazla, ben seni cehenneme gönderiyorum. Bay bay. Sıradaki abim bu ne ya? Neyse onu biz şimdi boş verelim. Garip bir şeydi. Bu ne Allah rızası için. Şimdi Şirek abimiz geldi. Onu bir sorgulayalım. Dişlerini böceklerle fırçalar. -10. Herkesin kendinden nefret ettiğini düşündüğü için asla evinden ayrılmaz. +2. Düşmanlarının yüzünü osurur. -5. Şirek, özür dilerim. Cehenneme gidiyorsun. Bunu biz bir pas geçelim. Bu abi tanımıyorum. Uzunları sevmez. -5. Düşmanlarını işkence etmekten zevk alır. Ama neden işkence ediyorsun ki? -4. Aynada kendi yansımasını görünce mutlu olur. Yani +2 diyelim. Karşım, sen de ne yazık ki cehenneme gidiyorsun. Bay bay. Yok, istemiyorum. Bu ne Allah? Bu ne? İnsanları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Ha, insanları cennete.
Şimdi bu neydi? Neyse. Ben bu ablayı da tanımıyorum. Başlayalım. Hastasına aşık olur. Eksi 10. Toksik ilişkisine devam eder. Eksi 10. Ayrel sirk yapar. Herhalde kötü bir şey. Yok, sirk diyor. Anlamadım. Ama yine de eksi 2 diyorum. Eksi 3 verdim. Sen de ne yazık ki cehenneme gidiyorsun. Bay bay. Hiç cennete giden olmadı ya. Bir aranızda hayırsever yok mu? Çok reklam geliyor ya. Ben bu abla mı ya bu? Ben bu ablayı da tanımıyorum. Kaşlarını almayarak güzellik algısını değiştirir. Artı aman eksi 3. Yasak bir ilişki yaşar. Eksi 4. Geceleri gizlice partileri kaçar. Eksi 7. Ya sen de cehenneme git ya. Üf, ne cehennemi sevdiniz arkadaş. Bu ne? Yok, teşekkürler. Bu da son yargıladığımız, bunu da son kişi olarak yargılayalım. Şimdi son kişiyi de yargılayalım ve videoyu bitirelim. Şimdi bu kim? Tanımıyorum. Neymiş bakalım. Aldığı kitapları asla iade etmez. Eksi 3. Yalnızken gaz çıkarır. O ne ya? Eksi 8. Çin lokantasına çubuk yerine çatal kullanır. Eksi 5. Abla özür dilerim. Sen de cehenneme gidiyorsun. Bay bay. Hadi sizin için ben bunu da yargılayayım. Şimdi bu kimmiş bakalım. Sürekli geğirir. Eksi 3. Toruna kötü örnek olur. Eksi 10. Aile problemlerinden kaçmak için kendi turşuya çevirir. Eksi 4. Sen de cehenneme gideceksin. Güle güle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen eğer beğendiyseniz videoyu yorum yapmayı da unutmayınız. Güle güle. Bay bay.